Aslında şöyle, o hikaye zaten ilk oluşmaya başladığında benim tek hayalim Metin'le oynamaktı. Zaten karakter Metin'di.
Ha, ne güzel.
Ve bu oluşumda e, yıllarca beklemesine rağmen hikaye, aklıma başka hiçbir isim olmadı. Ve Metin'e ilk daha bu iş gittiğinde Metin e, öyle yani öyle yüce gönüllü, öyle yetenekli bir oyuncu ki, öylesin, o kadar yüce gönüllü biri ki zaten benim böyle bir adım atıyor olmamdan kaynaklı işin içine girmek istedi.
Deme öyle şeyler. Utanıyorum valla, sıcak sıcak oldum.
Geri kalan her şey, biliyorum ki onun için geri kalan her şey sonradan geldi. Yani o senaryodaki detaylar, her şey sonradaydı.
Evet.
Ben onun gözünde hissedebiliyordum onu. Ya sırf ben böyle bir şey yapıyorum diye bana yardımcı olmak için, bana destek olmak için.
Evet.
Gerçekten kendini e, her zaman emindim Can'ın onun olduğundan. Ama benim tahminimden, hayal ettiğimden çok daha başka bir yere koydu Can'ı. O yüzden Metin de benim için çok daha başka bir yere konumlandı.
Evet.
Karşılıklı hislerimiz vallahi bu konuda. Gerçekten öyle.